Hadi iki lokma bir şey ye. Sabahtan beri midene bir lokma bile girmedi. Hadi. Züleyha. İçim kana alıyor. İstemezdim sana bunu yapmayı. Ama beni mecbur bıraktın. Senden, oğlumdan, yuvamdan asla vazgeçmem dedin. Sana inandım. Gerçekten inandım. Nihayet Züleyha beni seviyor dedim. O gece ilk defa şurada rahatça uyudum. Ama sen ne yaptın? Beni kandırdın. Eline geçen ilk fırsatta Yılmaz'a haber yolladın. Ben nasıl inanacağım sana artık? Hı? Nasıl güveneceğim? Hadi ye şunlardan biraz. Hadi lütfen.
Oğlumu getir bana.
Oğlumuz iyi Züleyha.
Oğlumu istiyorum.
Oğlumuzu mu istiyorsun?
Oğlumu istiyorum.
Oğlumuz.
Oğlumu.
Züleyha, Adnan bizim oğlumuz. İkimizin.
Tamam. Oğlumuzu istiyorum.
Ama yüzümü göreceksin Yaman Hanım.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.